Şanlıurfalılar 21 yaşını eski zaman koşulları ile bugünün koşullarını bir araya getirerek değerlendirdi.
En azından o zaman okul okurdum. Şimdi okul okumak kadar güzel bir şey yok. Çünkü hayat mücadelesini vermek için okul okumak lazım. Yani şimdi
Geçmişte yetersiz koşul ve olanaklardan şikayetçi olan vatandaşlar gençlik çağını yaşayamadıklarını, geçmişe gittiği takdirde en çok kendisine zaman ayıracağını aktardı.
Maddi, manevi yönden insanlar daha değerli, daha kaliteli olur. Ellerinde geldiği kadar okul okusun. İmkanları varsa okul okusun.
Yetersiz imkanlar ve gençlik aklıyla okul okuyamadığı için de pişman olan vatandaşlar gençlere mutlaka okul okumalarını, eğitim hayatını bir şekilde sürdürmelerini tavsiye etti.
Genç olarak biz yaşadık, tamam doğrudur yaşadık. Ama şimdiki zaman o zamanla bir değil. Belki tekrar da evlenirdim ya. <laughs> Memnunum, memnunum.
Urfanatik TV mikrofonlarına konuşan Şanlıurfa halkı 21 yaşına tekrar dönecek olursa hayatında neler değiştirmek istediği noktalarını açıkladı.
Allah'ın kanunlarını getirirdim. Kimsenin hakkını kimseden bırakmazdım. Boynuzsuz keçinin boynunda hakkını alırdım. Ben İslamiyet'i biliyorum. Kur'an, Peygamber, Allah. Başka hiç kimseyi tanımıyorum. Ben bir daha dünyaya gelsem bunları yapardım.
Mehmet Korkmaz. 70'i geçiyor. 53 doğumluyum. Hayat nasıl öyleyse öyle gider. Zaten Allah ne hayat verdiyse öyle. Yanlış hareketler yapmasaydım daha güzel. İnsan düşünür tabii. Keşke bu hatayı yapmasaydım, bir şey yapsaydım daha iyi.
Cemal Bozkurt. Ben 60 yaşındayım. İnan et, ben 21 yaşında şu anda denmağımı istemiyorum. Niye istemiyorum? Çünkü daha günahkar olurum bu saatten sonra. Şimdiye kadar zaten aldığımızı almışız. Yani günahları aldığımız kadar almışız. Gene 21 yaşına gelsem günahın günahı olacak.
Neyi değiştirmek istiyorum? Burada olmayacağımı değiştirmek isterim. Dışarı giderdim.